Merhaba arkadaşlar, kripto para borsası ile ilgileniyorsanız Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın on altı Nisan iki bin yirmi bir tarihinde yayımladığı ödemelerde kripto para varlıklarının kullanılmasına dair yönetmelik haberini mutlaka duymuşsunuzdur. Peki bu yönetmeliğin içeriği ne ve ne zaman yürürlüğe girecek? Yürürlüğe girdiği zaman kripto varlık yatırımcılarını ne şekilde etkileyecek? Gelin beraberce inceleyelim. Yönetmeliğin en önemli maddelerinden biri kripto varlıkların Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde bir ödeme aracı olarak kullanılmasının yasaklandığı yönünde. Yani kripto varlıklar ile alım, satım, kiralama ve benzeri şeyler yapılamayacak. Bu durumla ilgili bir örnek vermek gerekirse, geçenlerde araç kiralama işiyle uğraşan bir esnaf ödemelerde Bitcoin kabul edeceğini söylemişti. Ama artık bu yönetmelikten sonra böyle bir ödeme kabulü mümkün olmayacak. Ayrıca ülkemizde çok sayıda otel de kripto varlıklarla ödeme almaya hazırlanıyordu. Bu yönetmelik tüm bunların önünü kapatmış oldu. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın bunları yapmasındaki amaç, Türk lirasının dolaşımdaki yerini ve değerini korumak için olsa gerek. Ama illaki yasaklar getirmeden de bir yolu bulunabilirdi diye düşünmek pek de yanlış olmaz sanırım. Gelelim kripto para yatırımcılarını en çok ilgilendiren maddeye. Bildiğiniz ve pek çoğunuzun da kripto para borsalarına para aktarmakta kullandığı yöntem olan Papara ve benzeri uygulamalarla kripto para borsalarına para aktarımı gerçekleştirmek artık mümkün olmayacak. Yeri gelmişken söyleyeyim, Papara'dan Binance'a ve Binance'dan Papara'ya nasıl para aktarılırla ilgili bilgilendirme videolarımı yukarıdaki kartlarda bulabilirsiniz. Ülkemizde Papara ve benzeri uygulamaları kullanan kişi sayısı hiç de azımsanacak sayıda değil. Ve böyle uygulamalar böyle bir gelir kapısından mahrum kalmak istemeyeceklerdir. Bence ileriki zamanda bir anlaşma sağlanacak ve aynı şekilde kullanılmaya devam edileceğini düşünüyorum. Çünkü Papara gibi bir şirket olan DigiLiraPay'in C E O'su Serkan Bayar, geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı. Bu yönetmeliğin DigiLiraPay'i doğrudan etkilediğini söyledikten sonra çok üzgün olduklarını ancak alternatif çözümler üreteceklerini belirtti. Ayrıca Bayar üzüntüsünü şu cümlelerle dile getirmiş. Bunca emek, kan, ter, gözyaşı, tüm ekibimin çabası ve dünyanın en iyi blok zincir ödeme geçidini yapabilmek için vazgeçtikleri kariyerleri tabii ki yılmayacağız, vazgeçmeyeceğiz. Burada yapamazsak yapabileceğimiz yerlerde işimizi hakkıyla yapacağız şeklinde bir açıklama yapmış. Papara'nın C E O'su Ahmet Faruk Karslı'nın sözleri ise şunlar. Bir düzenleme yapma gereği hasıl olmuş ve yapılacak en kolay düzenleme de yasaklamaktır. Uğraşmaktansa yasaklamayı tercih etmek çok daha kolaydır. Bunlar regülatörle aramızda tartışılan şeyler bile değildi. Böyle bir düzenleme beklemiyorduk. Tamamen sürpriz oldu. Bir hukukçu ve beş yıldır fintech dünyasında yer alan birisi olarak beni ülke adına endişelendiren bir düzenleme bu sözleriyle üzüntüsünü ve kaygısını dile getirmiş. Evet arkadaşlar, sonuç olarak otuz Nisan tarihi itibariyle artık Papara ve benzeri aracı kurumları kullanarak değil, direkt kendi banka hesaplarımız üzerinden para aktarımı yaparak borsalarda işlem yapabileceğiz. Buradaki amaç da kazanılan bu geliri vergilendirebilmek. Yani şöyle ki siz banka hesabınızdan Binance borsasına bin lira yolladınız ve ardından bir zaman sonra iki bin lira çektiniz. İşte o zaman sen bin lira yolladın, iki bin lira çektin. Ver bakalım kazancın vergisini diyebilecek devlet. Ama buradaki sorun iki bin lira üzerinden mi yoksa bin lira üzerinden mi vergi alınacak? Hatta şöyle söyleyelim. bin lira yatırdınız ve belki de zarar ettiniz. iki yüz liranız kaldı. Onu geri banka hesabınıza çektiniz ve devlet bunda mı kazanç sayacak? Sen zarar ettim desem bile senin ana paran orada, sen karını çekiyorsun diyebilirler. Şu an çok karışık bir dönemin içine giriyoruz. Bakalım neler olacak.
Evet arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın ödemelerde kripto varlıkların kullanılmasına dair yönetmeliğini değerlendirdiğimiz videonun sonuna geldik. Umarım merak eden arkadaşlara bir faydası dokunur. Bundan sonra Papara ve benzeri uygulamalar olmadan Binance'a nasıl gönderilir ile ilgili bir video çekmeyi de düşünüyorum. Yeni videolarda görüşene dek sağlık ve mutlulukla kalın. Hepinize bol kazançlar.